وَلَا تَبْخَسُ النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ Çevirirken bu meallerde çoğu kez karambole giden bir ifade olarak düşünüyorum. İnsanların mallarını değersiz hale getirmeyin. Ölçü ve tartıdan farklı bir şey. İnsanların mallarını, eşyalarını değersiz hale getirmeyin. Şimdi düşünüyoruz. İnsanların mallarını değersiz hale nasıl getirebiliriz? Nasıl değersiz hale getirebiliriz? Mesela bir örnek vereyim. Basit bir örnekten zor bir örneğe geçeceğim. Diyelim ki memlekette kayısı üretiyorsunuz. Kayısı aslında hak ettiği değerden ziyade belli bir çevrenin kayısı üreten insanların ürettiği mala gözünü kor, onların elinden ucuza kapmak adına yarışır. Piyasada düşmeden, fiyatlar daha belirlenmeden ekip tarafından insanların mallarını eksiltirler. Az bir pahaya alır, 3'e alır zaten 5 gün sonra, bir hafta sonra fırlayacak, ona çıkacak zaten. Garibim üretici de işin farkında değil. Zaten seyir böyle devam ediyor. Hep böyle devam etti zaten deyip insanların mallarını çarçur etmektir bu. Bu bir örnek mesela. Ya da aklınıza gelir mi bilmiyorum ama benim aklıma şöyle de geliyor. Mesela bazen imar yolsuzlukları yapılır. Kusura bakmayın şimdi kime dokunursa dokunsun. Bütün şehirlerde bu var. Bütün şehirlerde neredeyse bu var. Bir yerden imar geçirilecek ama henüz geçirileceğinde bir bilgi yok. Hatta bir haber yayılır. İmar verilmeyecekmiş, karar alınmış. Benim arazim de oradan geçiyor. O yolun ya da imar söz konusu edilen yolun yanından. Arsalar para etmiyor. Niye? Çünkü imar verilmedi, zaten verilmeyecek. Ağalar, paşalar o arsa sahiplerini, bahçe sahiplerine dadanırlar. Ya zaten imar geçmeyecek, bunu verin bahçe yapacağız. 3 kuruşa, 5 kuruşa. Hepsi ele geçtikten sonra bir kanun, hatırı sayılan insanların nazarında bir kanun çıkarılır ve oradan imar geçirilir. 3'e aldığı arsa 100'e satılır. Tebhasun nâse eşyâhum budur işte. İnsanların farkına varmayacakları şekilde mallarını ucuza alıp onları zarara uğrattıktan sonra aynı malları bir de ona 5 katına 10 katına satmaktır bu. İnsanları çaktırmadan, hissettirmeden, farkına vardırmadan insanların mallarını ellerinden almanın modern yöntemleri mi? Ne münasebet, ne kadar ilkelmiş değil mi? Medyen kavmi de bunu yapıyormuş. Farkına vardırmadan mallarını elinden almak. Sonra müthiş bir fiyatla pazarlamaya çalışmak. İşte bu.